Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Chelsea açıyoruz.
Merhabalar. Evet. Arkadaşını da tanıt.
Arkadaşımın adı Ada.
Evet, bugün konuk bir arkadaşımız var. Ada arkadaşı Defne'nin. Evet, o beraber.
Hadi Defne artık açalım.
Evet, açmak istiyorlar beraber. Evet, şimdi ben size yardım edeceğim ama, tamam mı?
Bakar. Tamam. Ama bunu hepsini çıkartmayacağım. Bir tek şunu çıkartacağız, tamam mı? Şuraya yapıştıracağız.
Tamam. Şimdi ben ilk önce yardım edeyim size, tamam mı? Gerisini siz çıkarın, olur mu?
Olur.
Tamam, bekleyin şimdi hemen. Yardım edeyim.
Ada.
<laughs>
Oyuncağımızı açtık.
Dur.
Evet arkadaşlar, yardım ettim ben şimdi Adayla Defne'ye. Şimdi çıkaracaklar.
Eh,
Çıktı uçağımız.
Aa çıktı.
Evet, kenara koyun diğer malzemeleri de.
diğerleri, diğerleri daha açılmadı ya Ada.
Evet, tamam.
Ben de açacağım.
O kenardan evet çekin bakalım ikiniz. İkiniz.
İh, eh, ih, o, eh, Ada!
Çekin, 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 çekin. İkiniz birden asılın. İki kişi daha. Oo, açıldı galiba.
Ah! Çıkmıyor şurası.
Çıkardınız mı?
Hayır.
Bebeğiniz çıktı ama.
Şurası. Şurası var. Şurası.
Tamam, bir dakika. Neresi var? Aa, tamam, orayı iyi yapmamışız. Tamam, onu da yapalım hemen. Hadi çıkarın diğer parçalarını da. Parçalarını çıkarın.
Evet. Olur. Hadi parçalarını çıkaralım.
Evet. Açın.
Hadi tekerleklerini alalım.
Hangi parçaları var? Onları da arkadaşlara göstererek çıkarın ama. Neler onlar mesela?
Hayır.
Ne o?
Bu uçak.
Ne?
Evet, tekerin biri o tarafa, diğer tarafa da diğer tekeri takacaksınız.
Evet, bu da bu da var.
Tamam, çıkar bakalım ne varsa.
Bu da bu da telli ay şeye bu.
Biz hala video çekiyoruz.
Ee,
Evet.
Eh, eh.
çantası.
Yapamıyorum.
Yapamadınız mı? Bakayım.
Tuğçe.
Ver bana.
Ben de bunu çıkartamıyorum.
Olmuş işte bu. Olmamış mı?
Olmuş.
Olmuş sanki adı.
Ama öyle olmaz ki.
Tamam, öbürünü de takalım. Bir dakika, ben takayım bunu bir.
Ya hayır, öyle değil Ata. Bak şurası ya. Bak görüyor musun?
Evet, oraya bakıp yapabilirsiniz.
Burası da anlat. Ya bu tarafa. Ada yanlış anlıyor Tuğçe.
Hayır aşkım, doğru işte.
Hayır, şu taraf. Bak şu taraf.
Nereye? Bakayım.
Bak şu taraf.
Tamam, o tarafa da ayrı, o tarafa ayrı yapıştırıyormuş ama. Sen çok uca yapıştırmışsın. Bak bu böyle yalnız. İkiniz de bence yanlış yapmışsınız.
Ben ben Defne'ye demiştim.
Dedin mi? Bu böyle, evet. Ada doğru yapmış galiba o zaman. Bu böyle aşkım. Yeri belli işte. Görmedin mi yapıştırma yeri? Hadi yapıştır. Ben tek elimle yapamıyorum.
Hadi yapın.
Ben yapıştırdım.
Ben de yapıştırdım.
Başka stickerları var mı?
Ama öyle olmaz.
Başka stickerları var mı?
Yo, e, var ama onları çıkartmayacağız.
Uçağın. Neden?
Aa, aşağı düştü.
Çıkartmayacağız.
Tamam, o zaman bir bakın, gözlükleri var, onları yapın.
Böyle dur.
Çıkartmayacağız.
Gözlüklerini yapın köpeğinin ve şeyin, Chelsea'nin gözlüklerini.
Tamam.
Bu
Bir de
Şimdi
Chelsea'nin olabilir.
evet.
bu da köpeğin olabilir.
Gözlükleri taktıktan sonra da gösterin, tamam mı? Arkadaşlar da görsün.
Ben takamıyorum.
Ben de.
Neden?
Evet.
Aa, benim
Bir tane bir tane teker var yalnız. Bu nerenin? Bunu da bulun. Hadi bunu da bulun. Böyle buradaki gibi aynı olacak.
Aa, sıkıştı.
Tamam mı?
Yapamıyorum.
<laughs>
Uf.
Allah! Yapamıyorum. Şimdi uçağımız hazır.
Evet.
Bir bakabilir miyim? Bayrağı da var galiba.
Dı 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 uçuyor.
Bakın.
Ben de uçuracağım.
Evet, beraber uçurun hadi.
Ama ben şu, sen şuradan ben buradan.
Aa! Demeden kayboldu.
Dın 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 dın
Evet.
Ben de süreyim.
dın. Sen şuradan, sen şuradan ben bunu çevireyim. Dın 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 dın.
Evet. Güzel bir oyuncak açılımı oldu bence.
Biraz da ben uçurayım, sen de dön.
Evet, videomuzu aynen. Videomuzu kapatalım mı?
Dın dın dın.
Arkadaşlar görüşürüz diyelim mi Ada ve Defne?
Bay bay yapalım kızlar.
Evet.
Hadi bay bay yapalım.
Bye bye.
Abone olmayı, like
Evet, abone ol. Evet.
Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Tamam.